Herkese selam. Bugün sizlerle radyobuton ve checkbox nesnelerinin kullanımını e, göreceğiz. Checkbox ve radyobuton nesnelerinden checkbox genelde hmm, hobiler gibi çoklu seçimlerde kullanılabilir. Mesela hobiler dersiniz, altına seçenekler verirsiniz ve bunlar bunlar arasında seçim yaptırabilirsiniz ya da bir anket yapacaksınızdır. Birden çok bir birden çok seçenek ve cevap verilmesini istiyorsunuzdur. O zaman checkbox kullanabilirsiniz. Radyobuton ise tek bir cevap alacağınız şeylerde kullanılır. Genelde cinsiyet mesela. Yani cinsiyet seçeneği verilir kız erkek olarak. Tek bir tanesi seçilir. Ee, ya da bir anket yaparsınız ve sadece tek bir cevap isterseniz e, radyobuton kullanırsınız ki tek bir cevap gönderilsin diye karşı tarafa. E, bu iki nesnenin farkı arasındaki fark budur. Hani e, onu da şimdi size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şimdi formumun üzerine üç tane checkbox, üç tane de radyobuton alıyorum. Hı. Şimdi e, mesela şurası iki, iki, şu aslında radyo butonlar iki olsun. Burası ne olsun? Şu radyo buton birimin textini erkek, radyo buton ikinin textini ise kız yapmak istiyorum. Checkbox'ları ise e, hobiler olaraktan kitap okumak, e, ardından bilardo oynamak e, ve dizi izlemek. Dizi film izlemek olsun. Burası hobilerim olsun. Burası hatta bunları da group box kullanarak gruplayalım. Ne olacak bu? Bunun textini hobiler yapıyorum. Şu üçünü bu şekilde seçip bunun içine bırakıyorum ve bunu da yerleştiriyorum. Tamam. Bu da ne olacak? Cinsiyet. Ee, bunu cinsiyet group box'ı yapacağım. Şunun da ismini cinsiyet yapıyorum. Bunları da şöyle şunun içine alıyorum. Bunları da şöyle getirdim. Şimdi formumda göstermem gerekirse öncelikle form üzerinde. Bakın, checkbox'larda şunlar checkbox oluyor. Bunlar radyo butonlarım oluyor. Yuvarlaklar radyo buton, kareler checkbox. Checkbox'larımda bakın birden fazla seçim yapabiliyorum. Gayet güzel. Aynı zamanda yazıya tıklayarak da yapabiliyorum. Ee, cins radyo butonlarında tek bir tane bakın. Birini seçtiğim zaman başka bir diğerini tıklarsam ondaki seçimi kaldırıp buna geçiş yapıyor. Aynı şekilde buna da yazıya tıklayarak seçim yapabiliyorsunuz. Ee, şimdi size bunların acaba tıklanmış mı tıklanmamış mı diye kontrol ettirebiliyor muyuz? Ee, ettirebiliyorsak nasıl ediyoruz? Ona gösterelim. Hatta bir tane buton alalım formumuza.
Mesela bu arada bilerekten bunları büyük büyük koyuyorum. Çünkü ilk ders baktım birazcık bunlar yazılar falan küçük gözüküyordu. O yüzden fontu birazcık arttırıp kalın yaptım. Ardından nesneleri de birazcık daha büyük koymaya özen göstereceğim artık bundan sonra. Butonumun click eventini aktif ediyorum. Ee, burada mesela diyelim ki ne diyelim? Ee, nasıl yapalım? Radyo buton birime, birim eğer işaretliyse radyo buton bir işaretli diye bir mesaj versin ekranıma. E, onu da nasıl yapacağız? If kontrolüyle yapacağız. If'i şu anda daha işlemedik. E, önümüzdeki derslerde işleyeceğiz. E, sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Koşul yapılarında if kullanılır. Eğer buysa bu, değilse buysa bu olsun gibisinden şeylerde kullanılır. Ben burada diyorum ki radyo buton bir nokta checked işaretlemesi true ise, yani işaretliyse message box nokta show diyorum ve ardından burada diyorum ki radyo buton bir işaretli. Bu şekilde. Daha önce söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. O yüzden tekrardan söyleyeceğim. Mesela bakın bu kodu ben bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde süslü parantezlerim varken. Ya da şu şekilde. Hatta şuraya alayım aynısını şunu. Hı. Enter direkt şunu hiç süslü parantez arasına yazmadan bu şekilde kullanabilirim. Çünkü sadece tek bir satır kodum var. Eğer benim birden fazla satır kodum olacak olsaydı mecburen e, kod blokları arasına yazacaktım. Bu şekilde. Ama tek satır kodum varsa eğer bu şekilde süslü parantez kullanmadan e, yazım yapabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Belki bu şekilde kullanmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bunu koşul yapılarında da göstereceğim ama şimdiden de gösterebilirim. E, eşit eşit true e, dememe zaten gerek yok. Hani benim bunu silmem gizli bir eşit eşit true varmış gibi bir işlem görüyor. Ama ben burada yine de bunu yazacağım. E, şu anda çünkü bunu tam olarak işlemiyoruz. Koşul yapılarında bunu göstereceğim ve ondan sonra artık true, eşit eşit true gibi değerlerde bunu yazmaya bırakacağız. Bu aynı zamanda pratik, pratiklik sağlar. Şimdi formumu çalıştırıyorum. Mesela şu an bastığım zaman hiçbir şey olmuyor. Hatta buna bir de else koyalım. Eğer yani değilse şunu yap diyeceğiz. Bunu da kod, kod blokları arasına alalım. Yine message box'ı kopyalayalım. Değilse mesela radyo buton bir işaretli değil demek istiyorum burada da. Bakın şu an burada buton birime bastığım zaman görüyorsunuz işaretli değil. Radyo buton bir işaretli değil diyor bana. Eğer işaretleyip radyo buton bire basarsam radyo buton bir işaretli demiş oluyor. Genelde bir de bunlar hani bu true, false gibi değerlerde kullanılır radyo butonlar. Bu da aklınızda bulunsun. Hani doğru yanlış, hani doğru mu yanlış mı, olsun mu olmasın mı, evet hayır gibi şeylerde genelde pratiklik olsun diye radyo buton kullanılır. Checkbox kullanılır ya da ikisinden biri. Tamamen size kalmış bir durum. Ee, farkındaysanız formumda benim eğer ee, ne kadar çok, bakın ben buraya mesela daha alayım. Ben şuraya doldurayım.
Şöyle birazcık genişleteyim. Radyo butonlarımı getireyim. Ne kadar çok radyo butonum olursa olsun ben en fazla bir tanesini işaretleyebilirim. Bakın. Fazlasını işaretleyemem. Ama şimdi şöyle bir şey yaparsam eğer, bunu buraya getirirsem, şu radyo şu radyo butonumu buraya getirirsem, hatta iki tane alayım buraya. Bakın. Buradan seçtim. Gördüğünüz gibi bir tane seçtim. Bakın buradan da seçim yapabiliyorum. Bak burası da işaretli, burası da işaretli. Çünkü bu böyle. Ee, formun üzerindeki nesneler şöyle olur. Formun üzerindeki radyo buton yedi. Formun üzerindeki radyo buton sekiz. Ama buradakiler şöyle oluyor. Formun üzerindeki group box'ın üzerindeki radyo buton bir, radyo buton iki, radyo buton üç, dört, beş, altı diye gider. O yüzden aynı alanda bulunanlardan sadece tek bir seçim yapabilirsiniz. Bu şekilde mesela çoklu yapacaksınız. Ba- Bir yerde cinsiyet yapacaksındır, bir yerde başka bir şey, bir yerde başka bir şey yapacaksındır. Eğer bunları group box kullanmadan yaparsan sadece tek bir tane seçim yaptırır. Her ne kadar sen bunları bambaşka yerlere koyarsan koy. Sonuçta, sonuçta hala da hepsi formun üzerinde olmuş olacak. Sen eğer böyle bir şey yapacaksan bunları group box içerisine alman gerekiyor. Group box olmazsa panel içerisine alsan yine de o panel mesela gözükmüyor. Hani gizli yapmak istersin diyelim mesela. Group box'ın içerisine almak istemezsin, görünmesini istemezsin. Bu şekilde paneli görmedik galiba henüz. Evet, görmedik. Panel e, formda düzenlemelere yarar. Yani ne bileyim, formu bölmeye, parçalara ayırmaya yarar. Ve bu form içerisinde görünmez. Çünkü transparandır. Yani renk verirsen bunu, rengini değiştirirsen görünür. Ama rengini değiştirmediğin sürece görünmez. Mesela şimdi bakın buna da radyo butonu koyacağım. İki tane. Hı. Şu an ekranda üç tane radyo buton seçimi yapabilirim. Bak. Gördünüz mü? Sanki burası formun üzerindeymiş gibi gözüküyor. Ama bakın hala daha böyle seçim yapabiliyorum. Ba- Yapabiliyorum. Çünkü bu da şöyle, şuradakilerde formun üzerindeki panelin üzerindeki radyo butonlar olarak geçiyor. Eğer siz gizli bir şekilde, hani group box gibi böyle görünmeyen bir şekilde yapmak istiyorsanız panel içerisine çok güzel bir şekilde eee, alabilirsiniz. Yani tatlı bir şey panel. E, güzel bir gruplandırma e, sağlıyor. Zaten ileride bunu sık sık kullanacaksınız proje yaparken özellikle, hani üst taraf, orta taraf, alt taraf falan gibisinden, sağ sol gibisinden bunları e, yerleştirmek adına panel kullanacaksınız. Sanırım e, bu derste anlatmak istediğim. Aa, şöyle biraz bir şey daha göstermek istiyorum. Buton tıklamasıyla seçim yaptıracağım. Mesela hobilerden şu ikisini seçtireyim. Cinsiyetten erkeği seçtireyim. Ee, form üzerindeki o- nesne olarak bunu seçtireyim. Panel üzerindeki olarak da şunu seçtireyim. Mesela dokuzu seçtireyim. Bunun gibisinden bir kod yapacağım. Onun için e, şuraya bir tane buton alacağım. Şuraya. Birazcık dağınık oldu buralar. Kusura bakmayın bunun için. Sadece göstermek amacıyla yapıyorum. Şimdi butonumun click eventine girdim. Şunu birazcık yakınlaştırayım, daha rahat görün. Evet.
Ben şu an ne yapmak istiyorum? Hobilerin içerisindeki şu checkbox'ları işaretlemek istiyorum. Checkbox bir ve checkbox iki. Hemen kodumu yazıyorum. Ben bunu kod üzerinden nasıl işaretlerim? Checkbox bir nokta checked eşittir true değerini verirsem bu işaretlenmiş olur. Aynı şekilde bunu checkbox iki, iki için de yapıyorum. Evet. Ondan sonra ne yapacaktım? Cinsiyetteki erkeği, yani radyo buton biri e, seçeceğim. Onu yapalım şimdi. Radyo buton bir nokta checked eşittir true. Ee, ondan sonra şu yapacağım. Radyo buton yedi ve radyo buton dokuz. Radyo buton yedi nokta checked eşittir true. Radyo buton dokuz nokta checked eşittir true. Şimdi şu buton birinde de şunu yapacağım. Bana işaretli diye yazdıktan sonra radyo buton birin işaretini kaldıracağım. Bakın burada ben true yapacağım. Bu butona basınca true yapacağım. Sonra şu butona bastığım zaman bana bir tane mesaj verecek. Radyo buton bir işaretli diyecek. Ve ardından radyo birin işaretini kaldıracak. Kaldırmayı da görün çünkü. Radyo buton bir nokta checked eşittir. Bunu bu sefer false yazıyoruz. Diğerini true yazdıysak burada false yazıyoruz. Şimdi programı göstereyim. Şu an ekrandaki hiçbiri, hiçbir nesne seçili değil. Ben eğer buna basarsam bakın seçildi, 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 seçildi ve seçildi. Ben şu an buna bastığım zaman benim ekranıma radyo buton bir seçili diye bir mesaj gelecek. Ve ben ok tuşuna bastığım zaman, butonuna bastığım zaman bunun e, bu tikini kaldıracak. İyi bakın buraya. Bak mesaj geldi. Tamam'a bastığım zaman bu gidecek. Tamam diyorum ve bakın gitti. False yaptık çünkü orada onu. E, Bu şekilde e, kod üzerinden de bunların değerlerini değiştirtebilirsiniz. Gelen değerleri e, if yapısıyla kontrol edebilirsiniz. E, seçili olan nesnenin textini bir yerlere yazdırabilirsiniz. Ne bileyim, database'e aktarabilirsiniz. Mesela kullanıcı kayıt yapıyorsunuzdur. E, orada erkek seçmiştir. Kay- hani kayıt ol demiştir. Siz database'e eğer radyo buton bir seçiliyse database'deki belli bir kolona erkek durumunu verirsiniz. Eğer radyo buton iki seçiliyse o kolona kız durumunu verirsiniz. Bunun gibisinden bir şey yapabilirsiniz. Ee, hatta öyle bir tane hemen çok hızlı bir şekilde bir tane yapalım. Çok ufak bir şey. Hepsini siliyorum buradaki her şeyi siliyorum. Ve doğal olarak şimdi kod kısmında da yazılı olan şeyleri silmem gerekiyor. Butonlarımı sildim bu şekilde. Zaten sıfır referans yazıyordu gördünüz. O yüzden silmemin hiçbir maruz e, mahsuru yok. Ekranıma e, ne yapalım? Bir tane text box alacağım ad soyad yazmak için. O yüzden label Text box e, adı soyadı olacak. Ondan sonra ee, yaş olsun. Bir tane yaşı olsun aynı şekilde. Ve cinsiyet diye bir seçenek koyalım. Ee, onun için de bir tane label koyalım. Cinsiyet olsun bu da. Ve bunun karşısında radyo buton koyacağım iki tane. Bunu kopyalayıp kontrol V yapıyorum. Hı. Tamam. Label birimin ismini ad, soyad yapıyorum. Label ikiyi ee, ne yapacaktık? Yaş yapalım. Label üçü cinsiyet yapalım. Radyo buton biri erkek. Radyo buton ikiyi de kız yapalım. Evet. Şimdi bir tane bu e, ilk önce şunları bir hizalayayım. Bunların üçünü seçiyorum. Şu Align Right seçeneğini seçtiğim zaman hepsini sağa yasladı. Evet, şu an güzel oldu. Bir tane buton alıyorum. Evet. Şimdi butonuma yazacağım. Diyeceğim ki bana en son butona bastığım zaman bir mesaj vermesini istiyorum. Mesaj da şu olacak. E, ad soyad e, kişisi, Emrah Türkeş kişisi. Şöyle yapalım. Nokta nokta yaşındaki X kişisinin cinsiyeti erkek, cinsiyeti kız yapalım. Böyle bir mesaj vermesini istiyorum. O yüzden e, message box nokta show e, tamam. Burada diyorum ki ne diyecektik? Emrah yirmi bir yaşındaki, öyle yapalım aynen. O zaman e, şunu şu şekilde yaparsak textbox iki nokta text. Bu yaşım. Burada yirmi bir yazacak. yirmi bir artı, o zaman e, ne yapacağım? yirmi bir yaşındaki yazmam gerekiyor. O yüzden artı koydum, tırnak açtım. Boşluk bıraktım ki arada boşluk olsun. Yaşındaki e, artı koyuyorum. Burada isim yazacağım. Onu da textbox birden alacağım. Bu şekilde. E, yirmi bir yaşındaki Emrah Türkeş in yapacağım. O yüzden yeni tırnak açıyorum. Boşluk bırakıyorum ve e, yok, boşluk bırakmayayım. Tırnak in yapayım. Aynen bu şekilde olsun. E, cinsiyeti boşluk artı, şöyle yapacağız şimdi. Bunu yapmadan önce şunu sileyim bir. Hı. If koşuluna göre yapmam gerekiyor bunu. Çünkü iki tane sonucum olacak. Ve size şimdi güzel bu pratik bir şey göstereceğim. Mesela bilmiyor olsanız şu böyle yapacaksınız. If diyeceksiniz. Koşulu yazacaksınız. Kod bloklarını açacaksınız. Bunu keseceksiniz. İçeri alacaksınız. Çok uzun.
Ama eğer ben bunu böyle seçersem, bu çoklu bir satır da olabilir bu arada, fark etmez. C T R L K S yaparsam böyle bir yer açılıyor. If yazıp enter yaparsam bakın bunun kod blokları arasını alıyor ve buraya hemen bir if e, satırı açıyor. Diyorum ki radyobuton bir nokta checked true ise, yani burada erkeği seçmişse, erkek seçiliyse e, cinsiyeti artı ne olacak? Radyobuton bir nokta text. Normalde ben direkt buraya erkektir de yazabilirdim. Ama burada hani nesnelerin kullanımını da görün diye radyobuton bir nokta text yapacağım burada. Cinsiyeti erkek artı tir. Böyle olsun. Yani doğru bir Türkçe mi oldu emin değilim ama. Buraya da else, yani else if diyelim hatta, bunu da görün. Bu else if de şu. Bu değilse bu mu diye bakıyor. Ee, bunu da radyobuton iki nokta checked eşit eşit true ise diyorum. Normalde direkt else yapabilir miydik? Yapabilirdik. Ama e, yani hoş olmaz. Çünkü diyelim ki ben hem bunu seçmedim hem bunu seçmedim. O zaman ne olacak? O yüzden sıkıntı. Evet. Aslında benim if kullanmama gerek yoktu burada. Direkt çünkü radyobuton nokta bir nokta text yaptığım için gerek yoktu. Ee, if kullanmadan da olurdu. Neyse, çok da şey değil. Hani hem de if'i görmüş olun yani. Kullanmasan da olurdu ama görmüş olun. Evet. Şimdi yapalım. Ad soyad Emrah Türkeş. Yaş yirmi bir. Cinsiyet erkek. Buton bire bastım. yirmi bir yaşındaki Emrah Türkeş'in cinsiyeti erkektir. Mesela. Ee, bu şekilde güzel bir kullanım oldu. Dediğim gibi if'e gerek yoktu aslında. Ama yaptık. Yani bunu da görmüş ol. Yani if, if kullanımına birazcık daha şu anda aşina oluyorsunuz yavaş yavaş. Koşul yapılarına geldiğimiz zaman öğrenmeniz daha da kolay olacaktır. Bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.